Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı arkadaşlar özel mücadeleyi bitirdim. Son bir dakikala bitirdim arkadaşlar. Yani gerçekten çok zorladı. Özellikle voleybola bayağı kaybettim ben. Ama sonra toparladım. Son iki şeyde. Zaten kupa hırsızları daha önce hediye e, talanı olarak olduğu için alışıktım. Ee, arkadaşlar gerçekten çok zor oldu ama e, son anda tamamladım. Gerçekten bu tamamladığım ikinci böyle yarışma oluyor. Bir tane de en son gelen değil de ondan önceki yıl dönümü mücadelesini bitirmiştim. Ee, o gerçi kısaydı, dokuz maçtı ama yine de olsun. on beş maçlıkları da bitirip e-spora olmak, e-sporcu olmak istiyorum arkadaşlar, açıkçası bunu söylemek istiyorum. Mega kutu açtım, tabii ki yine hiçbir şey çıkmadı. Ee, savaş gününü inceleyelim. Arkadaşlar son beş maçı full kazandım. Ondan önce kaybettim. Bakın. Nerede başladım ben yarışmaya? Ha, burada. İlk maç kazanmışız. İkinci maç kazanmışız. Üçüncü maç. Kaybettim maçlar niye gözükmüyor? Ha pardon, voleybolda üçte üç yapmışım. O zaman aynen voleybol. Ya bir şey sorabilir miyim? Voleybol niye iki maç gözüküyor? Üçüncü maçım yok. Bilmiyorum ya, niye böyle gözüktü şimdi? Ben daha demin bakmıştım, gözüküyordu. Hala iki maç. Neyse boş verin ya. Ee, basket, basketbolda basket savaşıymış, çok saçma. Voleybol savaşı da çok saçma. İsimler gerçekten çok geç. Kupayı koru mesela düzgün. Yani güzel. Ee, voleybolda üç maçı en başta bir maç kaybettim galiba. Ha yok. Voleybol, evet, voleybolda üçte üç yaptım. Ee, basketbolun birinci maçını kazandım. dört maç oldu basketbolda. Sonra bir kez kaybettim. Berabere kaldım. Bir kez daha kaybettim. Bir kez daha kaybettim. dört maç üst üste üç mağlubiyet bir beraberlik, rezalet oldu. Sonra yeniden kazandım, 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 kazandım ve bitti. Kaç maç üst üste kazanmışım en son? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maç üst üste kazanmışım. Yani şöyle olmuş.
Ne açtım ya. Özel mücadelede şöyle ilk dörde kadar hiç kaybetmeden geldim. Sonra ay kaybetmeden geldim. Orada dört maç, bir beraberlik, üç galib, ay mağlubiyet. Diğerlerinin hepsini üst üste kazandım. Gerçekten arkadaşlar ben bir tane hak kaldığında iki maç kazanırım sonra kaybederim. Yani kupayı koruya kadar gelirim sonra kaybederim diye düşünüyordum. Ama hepsini geçtim arkadaşlar. Yani çok güzeldi. Neyse. Diğer hesaplarda da biraz alıştırma yaptım. Özellikle voleybol için. Voleybolda üçte üç yapmamın sebebi de bu. Emu'da yaptım. Hatta Beşiktaş'ta bir tane birkaç el oynayalım. Voleybol açıkçası güzel, akıl, mantıklı bir fikir. Basket savaşında basket atmak aşırı zor. Arkadaşlar ben bunların hepsinin gerçek maça da gelmesini istiyorum açıkçası. Hem kupa kasmak hem de eğlenceli yani. Çok sevdim. Yalnız bunlar haritaların ismi de var. Yani büyük ihtimalle gelecek. Ben bilmiyordum. Sonra işte YouTube'da gördüm. Birkaç kişi çekiyordu. Bakayım hangi. Tamam hangi. Mortis'le kastım ben. Ha arkadaşlar taktik vereyim hemen. Ya Mortis yok değil mi bu hesapta? Of. Arkadaşlar bu arada kesinlikle Mortis oynayın. Bu size bir tavsiye. Aa tamam. Surge'le oynayabilirsin çünkü aksesuarıyla oluyor. Tamam bu daha güzel. E, birincisi de çok güzel ama yani hızlı olmam lazım. O yüzden birinciyi seçtim. Aks'la hemen gideceğim aksesuarla. Hoppala. Uh, gitti hemen. E, ilk başta çok yavaş, aşırı yavaş. Baksanıza şunu. Havadan aşağı inene, inene kadar o. Bu arada ben çok şey şeyi çok sevdim ya. Altta işareti var ya. Hemen hızlandı. Niye bu kadar hızlandı hemen? Daha demin bu kadar o, kaç vuruyorum? Max Surge bu kadar fazla mı vuruyor? Gerçi kardeşimin hesabında şey var da. Arkadaşlar bu arada Fist Punch yani Fist Punch güzel yani yeni videosu gelebilir. on like atın müddet yani on like şeye gelecek, linke gelecek. Ee, altı like atarsanız şey gelecek. Ee, neydi onun ismi? Videonun başka türlüsü gelecek. iki kişilik. Veya challenge yapacağım arkadaşlar. Hiç hasar almadan, hiç combo basmadan. İşte böyle bir bölümü bir bölümü geçeceğim. Çünkü combo basmadan bayağı uzun süreceği için üç bölümü de yapamam. Bir bir yapacağım. O da on dakika falan olur. Yani on dakika zaten iyi. Yalnız yarım saattir oradan oraya, oradan oraya, artık bir dursa. Heh. Bum, öldün. Uf.
Tamam, onlar tutar artık onu. Ben burayı da tuttum. Allah ya, nereden geldi? Birbirine topu. Ya ay, şu Leon niye sürekli oradan buradan çıkıyor? Yalnız iki aksiyonum daha var. Ve kazandık. İlk maç bizim. Search'e de iyi olmuş. İyi oluyormuş. İlk defa oynuyor. Ha, küçük kutu geldi galiba. Brawl Pass baya güzel arkadaşlar. Bu arada çok güzel detaylar geldi. Aşırı güzel detaylar gördüm ben oyun içinde. Ee, onların videosunu da gelecek büyük ihtimalle. Edit şey videosuna like geldi istediğim kadar. Bu arada niye bu kadar az izlendi arkadaşlar detay videosu? Gerçekten o detayları bulmak, özellikle buzun yüzündeki morluğu bulmak gerçekten çok uğraştırdı beni. Bugün ucuz bir video, yani çok şey değil, ıı, kaliteli değil. Ya kaliteli dediğim de video içeriği çok şey değil. Yani zaten ikinci video galiba bugün. Yarın da atabilirim bunu, bilmiyorum. Bugün Fist Punch bölümünü gönderdim. İkinci bölüm yani ya bugün izleyecek Fist Punch bölümünün geldiği gün izleyeceksiniz ya da onun ondan bir sonraki gün atacağım. Şu anda ben daha demin Fist Punch'u çek ya Fist Punch'u paylaştım. Fist Punch'u ben iki gün önce çekmiştim. Topun üstündeki ulti basarsak sayılıyor mu? Puf, ne oldu ya? Ya normal bir şey oldu. Ya normaldi. Ya yemeyecekler. Doğan kişi tuttu. Evet. Dondu ekran bu arada arkadaşlar, pardon. Evet. Ay şu birinci aks yıldız gücünü çok sevdim ben ya. Çok. Hoppala. Kimse yok. Hadi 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 hadi. Uh. Ve biz kazandık arkadaşlar. Bu elde bizim. Evet, ilk iki el aldık. Altın geldi. Aa, elmas geldi. Bakalım ne yükseltebiliriz. B Max zaten. Bunların ikisini de yükselteceğim ya. Şunun önce öncelikle aksesuarı bir çıksın. Bunun da aynı şekilde. Ha arkadaşlar, yeni bir karakter daha çıktı bu arada. Emu'ya Raf çıktı arkadaşlar. Albay Raf. Baya güzel oldu o hesapta. Arkadaşlar burada kulübümüze gelebilirsiniz. Takatukacı. Ee, çok yaratıcı bir isim. Niye bunu koydum bilmiyorum. Poise. Search yazmış biri. Ya kardeşimin hesabı. Ee, Emu. Arkadaşlar anlatacak olursam zaten hemen hemen hepsi benim hesabım. Bu kuzenimin hesabı Tomar. Bu arkadaşımın hesabı. Bu da başka bir arkadaşımın hesabı. Ee, neyse Emu da benim hesabım bildiğiniz gibi. Hemen ya hadi artık.
Raf çıktı arkadaşlar bu sabah. Bu hesap Lula çıkmıştı. İki tane sıfır. Sıfır vardı ya bayağı sanki. Bir tane, ay iki tane varmış. Pam ve Lou. Bu hesaba da Lou çıkmıştı. Bütün hesaplara böyle Lou, Raf falan çıkıyor. Kromatiklerin hepsini bitirmek üzereyim. Ee, zaten beş tane kromatiğim var şu anda. Buzu bu arada bütün YouTuber'lar almış. Hiç de bek hiç beklemiyorduk gerçekten, hiç beklemiyorum. Ya sonraki sezon, bu sezon ancak kanalın hesabında alabilirim. Ee, kanalın hesabı da şu anda tabletten bir ara yanlışlıkla silindi. O yüzden hesap da gitti. Top nerede yalnız? Evet. Uh, ya hayır. Hadi, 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 hadi gir gir. Ya of, lanet olsun. Neyse. Tamam, alırız biz böyle diye düşünüyorum. Tamam, tuttuk. Ya Bibi var orada. Hayır, kesinlikle tutacak. Ya ben de kuşatma gibi kırmızı yere girmiyorum. Tamam, Carl tutar onu. Ben şunları alayım. Hoppala, Adana mala. Ya haydi artık. Haydi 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 haydi. Şöyle bir uçalım. Şöyle bir vuralım. Böyle bir kaçalım. Oha, attık sonunda. Sonunda. Sonunda yaptık. Ya çok yakın. Bir de giriyormuş. Oha! Mal. Pardon arkadaşlar. Ya iyi mi bu arkadaşlar? Yani bu saçma sapan oldu. Aa, büyük kutu. Bir de Leon çıkıyormuş. Açıkçası ben Leon'un çıkmasını çok istiyorum. Yani istiyorum gerçi, çok istemiyorum çünkü zaten daha önceden çıktığı için ben aşırı çok Spike istiyorum arkadaşlar. Bana Spike çıkmasını istiyorsanız bana yorum atın. Yorum atarsanız Spike çıkıyormuş. Hem bana hem size. Tabii doyurulmuş bir şey. Basketbol. Arkadaşlar bu arada e, size şunu söyleyeyim. E, böyle kapak fotoğrafındaki karakterleri almayın güzeldir diye. Max aldım, rezalet. El Primo kupayı korudu, tamam. Güzel. Max basketbolda rezalet. Shelly'den Shelly iyi işte voleybolda. Neyse, basketbolda bir el oynayıp kapatacağım videoyu. Ee, arkadaşlar kupayı şimdi tavsiyelerimi vereyim hemen, video belki kapanır. Kupa hırsızlarında Edgar alın. Kupayı koruda El Primo alın. Basket savaşında Frank alın. Basketbol savaşında, ay voleybol savaşında ise Surge veya ıı, Mortis alın arkadaşlar. Tavsiyelerim budur. Bunlar gerçekten çok iş yapıyor. Ben Frank, aa, aa D J Frank de var, tamam. Kesinlikle D J Frank'le oynayacağım. Bir de Max oluyor karakterler. Bence Max olması çok daha güzel. Çünkü eşit olmamızı sağlıyor.
Bir arkadaş buradan Mortis alamış. Tamam, olabilir. Mortis de alabilirsiniz. Yalnız şey oldu ha. Ucu ucuna öldürdüm adamı. Şimdi verin topu bana. Gerizekalılar. Şöyle ultiyi bastım. Niye aksesuara bastım bilmiyorum. Atarım ya bence. Ya büyük ihtimal tamam doğdular. Hayatta atamam. Atarım. Attım. Vay be. At, ben normalde çok zor atıyorum ama niye böyle bilmiyorum. Video heyecanıyla attım böyle. Videoyu cesaretle böyle güzel çıkayım diye. Dondu. Ver bana. Ver bana. Ya at hadi. Hadi at. Aferin. Şimdi verdin. Çok da işimize yaradı ya. Ne yapayım ben şimdi topu? Hadi Mortis. Koçumsun Mortis. Neyse bir şey olmaz. Yeniyoruz zaten. Atacaklarını pek düşünmüyorum. Hayır. Tuş takıldı orada. Yeseydik yani çok kötü olurdu. Tamam güzel aks. Öleceksin kanka. Kanka öleceksin. Ya. Şimdi hemen burayı alayım. Bir dakika. Evet. Şurayı da aldık. Tamam ben ultiyle durdururum bunları. Siz bir durun. Tamam attık. Tamam bundan sonra kazanırız ya. Arkadaşlar bir kez kaybedene kadar oynayacağım. Bir kez bile kaybedemedim daha. Çünkü alıştım ben bir sürü hesapta oynadım. Atarım bunu. Atarım bunu. Atamadım bunu. Olsun bir şey olmaz. Bunun oyuna eklenmesini çok istiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle bir şey de istiyorum. Basketbolda pota efektini daha güzel yapsınlar. Mesela potanın üstündeyken top ne oluyor belli değil. Bir sağa mı gidiyor sola mı gidiyor belli değil. Nereye gideceğimizi şaşırıyoruz. O efektleri daha güzel. Mesela aa bak attı tamam. Tam hayatta alamazlar artık. biri üç. Neyse çok da umurumuzda değil. Ben de üçlük atacağım. Heh tamam. Ben de üçlük. Ya atamadım. Oha. Pardon da. Nasıl? Ay tamam attık. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey keşfettim. Bazen potanın altında durunca top duruyor. Tam gireceği an top duruyor ve geri dönüyor. Ya bug mıdır yoksa bilerek mi ayarlar potanın kale ıı, şey savaş topundaki kale gibi mi orası bilmiyorum. Evet ilk dört maçı hiç yenilgi almadan tamamladık. Şimdi küçük kutu geliyor bu hesaba. Arkadaşlar bir de bu hesapta hiç kaybetmeden kaz- bitiriyormuşuz. O zaman ciddi söylüyorum havaya uçarım. Bir de büyük megayı açıyoruz içinden Leon. O zaman video hiç böyle şey olmaz yani. İçeriksiz olmaz.
Yani çok iyi bir içerik. Ya yine çok iyi olmaz ama yani aşırı güzel ve emekçi olur. Çünkü ben bunu yapmak için uğraştım. Hayır, ulti kasayım bari. Tamam, ultimi kastım. Evet, Tik ne yaptı? Niye Tik almış arkadaş? Ne yapacak? Tik'le nasıl gol atmayı? Kafasına mı atacak? Hayır, potayı. Onu da anlamış değilim. Atarım, atarım, atarım. Ya atamam. Aksesuar da gitti galiba. Ya bu, bu Tik niye var ya? Oha. Yalnız o nasıl? Hoppala. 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 Hayır. Bir an kalkan çıktı. Tam ölüyordu, kalkan çıktı ya. Bir an yedik diye korktum. Hadi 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 puf. Puf. Tamam, o da onun beyaz kalkanı gitti. Puf. Ya hayır ama. Sa bir salise bak. Bir salise yüzde yüz. En fazla iki salise. Bundan yüzde yüz. Ya arkadaşın sıkıntısı ne? Atama atama atama. Bakın geri döndü, gördünüz mü? Şöyle uzağa yapıştırdım bunu. Puf. Ölsün. Bak Rosa öldü mü? Bitti. Tamam, bitti. Ya hayır, vazgeçtim. Bitmedi bitmedi. Sen al şu topu kanka. Kanka sen öl. Hoppala. Abi ben. Nasıl ya? Çok gıcık oluyorum. Özellikle tek hesaplaşma. Böyle üçe üç maçlarda değil de tek hesaplaşmada aşırı gıcık oluyorum. Birbirlerini öldürüyorlar. Gereksiz fırtına ya. Puf. Tamam, bum bum. Ya hayır, Rosa ölmedi ya. Gitmedi mermim oraya kadar. What? Ya. Ya madem öleceğin zaten belli. Neye kaçıyorsun? Hayır, kaçmana bir şey demiyorum. Ama insan uzağa kaçar ya. Senin yüzünden yiyorduk. Hadi. Hadi. Hayır ya, lanet olsun. Uzatmalar var bu arada arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, ben yaşadım uzatma. Hatta beraber kaldığımdan anlarsınız. Uzatmalar da var. Tabii ki savaş topunda gibi her şey yok. Hayır atama. Ya hayır ya. Yalnız video niye on yedi dakika oldu ya? Ben bunu keseceğim, ben söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani bu kadar uzun video olacağını düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İşte böyleydi. Ee, yıl dönümü mücadelesini de bitirdim. Yani yıl, şey özel mücadeleyle bitirdim. Neydi ismi? Özel mücadele, evet. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki edit videosu kırk abonede gelecek. Görüşürüz.